Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kutçu camiasından değerli bir abimiz, Bülent abimiz İzmir'de yaşıyor. Bir ayağını kaybetti. Şu an evinden dışarıya çıkamıyor. Kutçu camiası olarak yardımda bulunmak isteyen arkadaşlar, hepimiz e, el birliğiyle bu abimize yardımcı olalım. Şu an e, istediği ayak yaklaşık bir altı bin yedi bin euroluk bir ayaktır. Hepimiz el birliğiyle yapmak isteyen olursa Bülent abinin telefonunu veririm. Kendiniz görüşürsünüz. Eğer yardımcı olabilirsek biz büyük bir camiayız. Biz de yardım ederiz. Varsa öyle içimizde hayırsever insanlar, buna e, yardım amacıyla katılmak isteyenler bana ulaşsınlar. Bülent abinin numarasını vereyim. Kendisiyle irtibata girin. Bir hayıra vesile olabiliyorsak ne mutlu bize. Kendisi de Kutçu camiasından değerli bir abimizdir. Yardımcı olursan seviniriz. Elinizden ne gelirse. Herkes elini taşın altına koyarsa biz büyük bir camiayız. Bu vesileyle de herkesten destek bekliyorum. Allah'a emanet olun. Ona ulaşmak isteyen arkadaşlar benim telefonumdan arasın, numarasını vereyim. Kendiniz görüşün, yardım edin. Onun için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.